Evet, Dersim'den manzaralar. Yine akın akın insanlar gelmeye devam ediyor. Yani ülkenin hiçbir yerinde böyle hor kullanılan bir milli park sahası olamaz. Yani milli parklar kanunu şu anda işlenmiyor. Onun dışında gelenlerin yaptıkları piknik, kamp sonrası çok ciddi boyutta bir çevre kirliliği yarattığını söylemek isterim. Yani Munzur Vadisi'nin belli bir kısmında seyahat ettik. Her yerde çöpleri terk edip gitmişler. Maalesef burası da aynı şekilde. Bakın çöp konteynerleri de birçok yerde aslında vadide de var. Ama insanlar bu bilinçte değil. Bakın çadırlar, kampingler, insanlar, kalabalıklar, duman. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten kendi memleketimizden tiksinir olduk. Yani manzara gerçekten hiç iyi değil. Bu şekil bir e, turizm olmaz. Bu şekil bir milli park kanunu olmaz. E, yani her şeyin bir kuralı var maalesef.